Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Ben demiştim ki FF jetonu uğruna altın otomatı erteleyelim. Şimdi bir hafta daha oldu. Yeni bir haftaya girdik sonuç olarak. İkinciyi de bastım ben. Onu video dışında bastım. İkinci 50'liğimi yine çıkmadı. Lucky 100 bilmem kaç oldu. Şimdi üçüncüsünü <laughs> basacağız arkadaşlar. Umarım çıkar. Hemen altın otomata gelelim. Bakın Lucky'm 146 olmuş. <laughs> Çıkmıyor ama. Direkt başlayalım onlardan. Hadi bakalım. Yanmadı. O yüzden direkt geçmek istiyorum. Geçelim şöyle çat diye. Bir tane 10 daha çevirelim. Hadi bakalım. Bak. 2-3 tane yandı bu sefer. Bence gelir artık. <laughs> Yok. Allah'ım. Neyse 30 tane FF jetonu gayet güzel. <laughs> Bir onluk daha. Hadi bakalım. Mor bekliyoruz. Yine yanmadı. O yüzden yine çat diye geçiyorum. Bir onluk daha basıyoruz arkadaşlar. Tahminen ne zaman vereceksin acaba? Verecek misin ya da? <laughs> Aha verdi. <laughs> Allah'ım şükürler olsun. Teşekkürler, teşekkürler. Ben bunu alayım. Şöyle açayım. Sonrasında bir kuşanayım. Sonrasında da bir kombin yapayım. Takım çarpışması maçımıza geçelim arkadaşlar. Yukarıdan gelen yok herhalde. Hepsi solda falan olsa gerek. Tam çözemedim. Bu arada ekip çarpışmasında çalı bir daha mantıklı gelmeye başladı. Evin içinde gördüm. Bir kafa yedi. Kim düştü? Bu arada Ezgi düşmüş. Geliyorum. Ben ne alaka? Nereden tek yedim ya? Oho oho. Ya. Ay inanılmaz ya. Of of. Ha, gerçekten buraya çıkıp pusacaksan bir de sabırlı ol diyeceksin yani. Şaka gibisin. O nasıl bir dürbünü aç kapa yapmak kardeşim, sen ne yaptın? <laughs> Bomba gelecek, haberin olsun. GG Odan 94 ile.
Havada vurdular çocuğu.
<laughs> Bak hele. Bak bir de buzda kırıyor. İşaretledim, gördünüz. Bu adamı nasıl şey yapacağız şimdi?
Çok iyi. Benim kit basmam lazım yalnız. Çok iyi, çok iyi.
Duvarı vardı çünkü.
Arkadan biri geldi, arkadan biri geldi.
Tertemiz evde.
Buzum yok ki.
Ay buz atamadım.
Bu adam burada mı? Güzel. O bombayı kim attıysa eline sağlık. Şunun MP40'ını alayım. Bir dakika ya, heyecan yaptım. Birazcık çaldım onu kardeşim, <laughs> kusura bakma. Bayağı çekişmeli geçiyor ha. Vallahi. Yine yenilmekten korkuyorum, düşüp durmaktan korkuyorum ama iyi, bu sefer düşen olmadım. <laughs> Biri iç tarafta. Çok iyi. Vallahi aşırı iyi. Oha, ta nerede pusmuş adamlar? Yok, Ronaldo açtığı yere bakın, görmüşsünüzdür zaten muhtemelen. Ben de şöyle iç tarafa doğru geçeyim de birilerinin arkalamasından falan korkuyorum. Ki bak dedim. Ya ne biçim? Aa, kafa gitmek bilmedi. Yürü git ya, yürü git. Orada hepsi de. Biri de AC80 atıp duruyor. O da ayrı bir sinir krizi zaten. Adamlar buradan gelecek ya. Güzel. Kitim kalmadı yalnız. Sana da görüşürüz. Ya abi bak, duvarın arkasına geçtikten sonra kafa yemekten nefret ediyorum. Ya çok saçma ya. Adam burada. Ha, Tolga'ymış o. <laughs> Yeminle Allah'ım yarabbim. Bende kit kalmadı. Heh, güzel. O bir 101 yedi. Allah'ım. Benim de kask gitti bu arada. Hayır ya. Yandık. Tamamladı. Buradan şimdi gelir mi birkaç kişi diye düşünüyorum. Ben şöyle soldan gideyim o zaman. Şu yamacın arkasından altından gelen var mıdır ki? Bilmiyorum. Uf, geliyorum bir dakika. Aha, evde biri şu evde, işaretleyeyim onu da. İşaretleyemedim. Ya yürüyün gidin. Ay bir de oyun kasmaya başladı. Hiçbir şey yetmiyormuş gibi. Bir de oyun kasıyor. Hayır. Ya of, en sevmediğim şeyi yapıyor işte. Sol taraftan gidiyor. Neyse ben bizimkilerin yanında durayım da. Hadi artık çık o zıkkımdan.
Ah, Skyler'ım olacaktı şimdi. Skyler'ım olacaktı. Güzel. Hangi zıkkımda bu? Efsane. Of, adamı tamamlayamıyorum. Durmuş direğin arkasında. Arkadaşını kaldırıyor. Görüşürüz, görüşürüz. Yine gül veriyoruz. Ben kanser olmak istemiyorum çünkü. <laughs> Ben şurada sabit durmak istiyorum. Buraya bomba gelebilir bu arada. Bak nasıl atıyor. Bak o bombaları nasıl atıyor. Hepiniz oraya mı pustunuz? Şimdi oraya geçmesi de ayrı bir dert olacak bu arada. Çünkü yaklaşırken direkt kafa atabilirler. Kime sıkıyor bu? Arkadan gelen var mı acaba ya? Umarım yoktur. Aha. Biri hasar aldı. Evin içine bomba atabilirim. Biri arkadan sıkıyor. Görüşürüz. Çok iyi kazandık. Efsane. Diğeri de evde herhalde. Tam anladığım kadarıyla evet evde. Bomba zamanı gençler. O Tolga attı bir tane bomba. Ben de atayım. Benim bombam öldü, çok iyi. Efsane. Çok çekişmeli bir maçın sonuna geldik arkadaşlar. Çok düşmediğim için aşırı mutluyum. Öyle böyle mutlu değilim. Onu anlatamam zaten. MVP de olduk. Oh mis, tadından yenmez. <laughs> 3200 hasar verip 8 kill almışız. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.